Keloğlan ve Çilli Tavuk. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak ülkelerden birinde bizim Keloğlan yaşarmış. Keloğlan kelmiş, keleşmiş ama özellikleri pek bir güzelmiş. İnsanlarla ilgilenir, arkadaşlarına iyi davranır, hayvanları sever fakat çalışmaktan pek hoşlanmazmış. Anası ona ne zaman bir iş buyursa bir bahane uydurur, anası kızınca da oraya buraya saklanır dururmuş. Günlerden bir gün evinin kapısının önünde uyuyup dururken kısa boylu bir çocuk yanına yaklaşmış. "Şşt! Keloğlan! Keleş oğlan! Annesini üzen oğlan!" diye bağırmış. Keloğlan hemen arkasını dönmüş, uykusuna devam etmiş ve rüya görmeye başlamış. Rüyasında uzun bir yolda yürüyormuş. Yürürken önce bir tavukla karşılaşıyormuş. Tavuk, "Ah Keloğlan, bir bilsen başıma gelenleri. Ne desem ne etsem bilmiyorum. Olup bitenleri önce sana anlatayım istersen," diyerek tilkilerin kendi kümesleri önünde nasıl gezdiklerini anlatmış durmuş. Keloğlan tam ona yardım etmek isterken uyanmış. Uyanmış bir de ne görsün? Onların evindeki çilli tavuk tam göbeğinin üstünde oturmuyor mu? Onu kanatlarından tutmuş, hemen koşturup kümesin içine koymuş. Çilli horoz neye uğradığını şaşırmış ama Keloğlan rüyanın etkisinde ya, tilkinin çilli tavuğu götüreceğini düşünmüş. Birkaç gün sonra aynı rüyayı gören Keloğlan kümesteki tek tavukları olan çilli tavuğu alıp kendi yatağında yatırmaya başlamış. Anası bu işe haliyle pek kızmış. "Ne işi varmış yatağında tavuğun? Adam gibi kümese koysaymış ya," deyip söyleniyormuş. Keloğlan gözlerini ne zaman kapasa tilkinin çilli tavuğu kaçıracağını görüyormuş. En sonunda bakmış ki olmayacak. Tilkiyi ziyaret etmeye karar vermiş. Tilki bizim Keloğlan'ı görünce çok sevinmiş. Onu yuvasına davet etmiş. Bizimki tilkinin yuvasına girmiş. Bir de ne görsün? Bütün köyün kümeslerinden çalınan tavuklar tilkinin orada değil mi? Görmüş ama görmemezlikten gelmiş.
Tilki her zamanki gibi bir plan peşindeymiş. Ama Keloğlan'ın aklının ne kadar çabuk çalıştığını hesaba katmamış. Tilkinin yuvasında biraz oturan Keloğlan izin istemiş. Ama tilki ona izin verir mi hiç? Onun planı Keloğlan'ı da bir kafese kapatıp yemekmiş. Keloğlan önce bir hoplamış, duvarda asılı duran meşaleyi alıp kendi kel kafasına tutmuş. Buna bakan tilkinin gözleri kamaşmış. Keloğlan bu sırada oradan uzaklaşmış. Tilki onu elinden kaçırdığı için mutsuz, Keloğlan ise kahkahalar atacak kadar mutlu. Daha sonra köylerde tavuğu çalınan ne kadar köylü varsa onları toplayıp gelmiş ve köylüler o kadar sinirlilermiş ki bizim tilki evini barkını bırakıp kaçmış. Bir daha da onu oralarda gören olmamış. Evet arkadaşlar, masalımızın sonuna geldik. Diğer güzel masallarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.